Fibromiyaljinin kalıcı ve kesin bir çözümü var mıdır? Vardır ama bu çözümü yakalayabilmek için mutlaka sinir sisteminin akışını düzeltmek ve kapsamlı bir detoks programı gerekir. Çünkü fibromiyaljideki ana problem sinir sistemindeki akışın problem yaşaması, bu akışın bozulması, bağ dokusunun ve bilinçaltının kirlenmesidir. Dolayısıyla buraları kapsamlı bir şekilde ele almadan düzelmek de mümkün değildir. Bu düzeltme regülasyon tıbbı uygulamalarıyla mümkün. Bu yöntemlerin neler olduğunu ileriki videolarda anlatacağım. Bunun dışında uygulanacak tedavi yöntemleri, ilaç tedavileri, takviyeler, serumlar, fizik tedavi, egzersiz gibi öneriler fayda sağlar ama bu fayda genellikle kısmi faydadır ve geçicidir. Kalıcı fayda için bedeni tam anlamıyla resetlemek ve temizlemek gerekir.